Evet, alkanlarda izomeriye bakalım. İzomer ne demek? İzomeri ne demek? İzo eş, mer parça demek. Eş parçalar anlamı taşıyor. Organik bileşikleri oluşturan atomların sayılarının aynı olmasına rağmen farklı bağlanmalar sonucu farklı özelliklere sahip bileşikler oluşabiliyor. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan bu bileşiklere izomer bileşikler ismini vereceğiz. İzomeriyi iki sınıfta inceleyeceğiz. Yapı izomerliği, üç boyut izomerliği, stereoizomerlik. Yapı izomerliği zincir dallanma, zincir halka, konum, fonksiyonel grup izomerliği olarak sınıflandırıyoruz. Üç boyut izomerliğini geometrik izomeri ve optik izomeri olarak, geometrik izomeri de cis trans ve konformasyon izomerliği olarak ifade ediyoruz. Konumuz müfredatımız içerisinde sadece yapı izomerlik başlıklarını, bir de geometrik izomeriden cis trans izomeriyi göreceğiz. Yapı izomerliğine bakalım. Bileşiği oluşturan atomların dizilişlerinin farklı olması nedeniyle oluşan izomerliğe yapısal izomerlik diyeceğiz. Yapı izomerlerinin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı olacak. Zincir dallanmaya bakalım. Aynı karbon sayılı hidrokarbonlar düz zincirli halde yazılabildiği gibi dallanmış olarak da yazılabiliyor. Bu şekilde oluşan izomerliğe zincir dallanma izomerliği diyoruz. Alkanların ilk üç üyesi metan, etan ve propan. Bunların izomerleri yok çünkü dallanmış yapıları yok. C4H10 4 karbonlu alkandan itibaren izomerler başlıyor. Bütanın iki tane izomeri var. Bu birisi normal bütan, diğeri de izobütan olacak. İkisinin de kapalı formülü C4H10 şeklinde olacak. Yukarıdaki iki bileşiğin de kapalı formülü aynı ancak açık formülleri farklı olduğundan bu iki bileşik farklı kimyasal özelliklere sahip ve birbirinin izomeridir diyeceğiz. Aynı karbon sayılı normal izo ve neo yapılar birbirinin zincir dallanma izomeri olacak diyelim. C5H12 pentan bileşiğin izomer sayısı 3 çünkü neo yapısı da var bunun. Normal pentan, izopentan 2'de metil grubu var ve 2'de 2 tane metil grubu olduğundan dolayı neopentan olur. Bazen kafa karıştırıcı örnekler gelebilir. Aşağıdaki moleküller aynı olduğundan birbirinin izomeri değildir. Bakın metili buraya bağlamış sağ uca yakın. Burada da sol uca yakın bağlamış. Ama ikisinde de 2 numaralandırma yaptığımızda 2'ye bağlı olduğundan dolayı bunların ikisi de aynı molekül. 2 metil pentan olacak. Bunlar izomer değildir. Hidrokarbonların karbon sayısı arttıkça izomer sayıları da artacak değil.
Konum izomerliği aynı fonksiyonel grubun farklı karbon atoma bağlanmasıyla oluşan izomerliğe konum izomerliği diyeceğiz. Bakın burada brom 2 numaralı karbona bağlanmışken burada 1 numaralı karbona bağlanmış. 2 bromobütan, 1 bromobütan. İkisi de birbirinin izomeri olacak. Zincir halka izomerliğinde kapalı formülleri aynı olan organik bileşikler halkalı ya da düz zincirli yazılabilir. Bu bileşiklerden oluşan izomerliğe zincir halka izomerliği ismini vereceğiz. Bunlar sikloalkanlar ve alkenler arasında görülecek. Karbon sayıları eşit sikloalkan ve alkenler birbirinin izomeri olacak. Mesela halkalı siklopropan ve alken formu, alkenleri ileride göreceğiz. İkili bağlı yapılar birbirinin halka zincir izomeri olacak değil.